Ne oluyor be? Bir de senden mi trip yiyeceğiz şimdi? Yok ya, ne alakası var, ne tribi? Tamam biliyorum yani. Bence de saçma. Ama ne yapayım işte, susmuyor.
Aa,
Yani.
ne oldu tatil?
Biraz susmaz benim teyzeciğim düşününce. Tabii sen işin sürpriz
Aldım biletimi. Yarın sabah ver elini Dodoma.
Ee,
Nereye?
Dodoma.
Dodoma. Tanzanya. Hani Peru'ydu?
Telefon. Bakayım sana. Al buna söyle. Lütfen.
Direkt uçuş bulamadım.
Hayaller Machu Picchu, gerçekler Kilimanjaro ha?
Face'ten yani şimdi yanlış bir şey yapmasın diye bilmiyor ki. Sen ayarlayacaksın o yüzden.
Ay.
Arkadaş ya. Vay. Arkadaş ya. Hem belli olur.
Hı.
Bakarsın hayatın nerede
Anlat.
Ne yapacağız biz bu İpek'i ya gerçekten? Ha? Sana benzedi ha. Tıpkısı. Aynı. Nuh diyor peygamber demiyor, bebeği kurtaracağım diyor.
Bana benzemek için yanlış vakayı seçti.
Neyse, adı İsmet işte, sakallı gözlüklü. Hı, tamam tamam anlat bakalım, sürpriz olsun.
Pişman olacak.
Zaten bu senin kucak. Hı, neyse geç.
Ah. Ne yapacağım ben tatilde doktor Tantunisiz? Ha? Var mıdır Tanzanya'da sence? Tantuni?
Selam. Hande.
Ah, gel. Al şunun yarısını. O bakışları biliyorum ben, hadi. Ah.
Ayran da ver.
Şu benim yemeklerimi yemekten vallahi bıkmadın. Yeter artık doktor ya. Ne yesem gelip sulanıyorsun.
Haklıydın. Hepiniz haklıydınız. Kadının akciğerleri şimdi iflas ediyor. Anne bebeğin akciğerlerinin gelişiminden daha da hızlı ölüyor. Kortikosteroidleri kesmek zorunda kaldım.
Aileyle konuştun mu?
Sahip olduğu tek ailesi karnındaki bebeği Orhan.
Hı. Ya bu konuda pek tarafsız kalamaz tabii.
Ateş olsa ne yapardı?
Ne yapardı çok iyi biliyorsun, o gebeliği sonlandırmak istiyor.
Hayır istemeseydi, yani benimle aynı görüşte olsaydı ne yapardı diye soruyorum.
Acını paylaşmazdı, taraf tutmazdı.
Sorunları öncelik sırasına koyardı.
Gebeliği sonlandırırdı İpek.
Daha büyük bir sorun varsa akciğerlerle uğraşmaktan korkmazdı.
Daha büyük sor, kadının akciğerlerine ihtiyacı var.
Hayır, kadının akciğerlerine falan ihtiyacı yok. Şu anda çünkü makineye bağlı. Yani makine onun yerine nefes alıyor zaten. Ve ben akciğerlerine ne istersem yapabilirim, evet.
İpek, hayır İp, İpek, hayır olmaz, saçmalama.
Niye olmasın Orhan, düşünsene yani sen şimdi evde top oynuyorsun, tamam mı? Annenin en sevdiği vazoyu kırdın. Ne yaparsın, top oynamayı bırakır mısın? Hayır, bırakmazsın çünkü vazo kırılmıştır bir kere.
Peki o vazo olmadan nefes alamıyorsam top oynamaya devam edebilir miyim?
Daha yüksek dozda kortikosteroid tedavisine başlıyorum. Hata ettim. Daha yüksek doz vermeliydim.
Hocam yapmayın.
Bakın hem anneyi hem de bebeği kaybedebiliriz.
Ateşe daha önce bu kadar karşı çıktınız mı?
Yapacağı şey hastanın ölümüyle sonuçlanacaksa evet çıktık.
Yanıldınız mı peki?
İpek Hanım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.